Selamlar acılar. Direkt böyle yarım yamalak girdim videoya ama ee, şu bana soranlar oluyordu. Onu nasıl alabiliriz diye şu menüdeki şey. Ne oluyor lan bir dakika. Eee... Görev kuvveti yüz kırk bir Warzone etkinliği diye. Warzone'u bildiğiniz üzere bir önceki kanalda attım zaten ilk giriş ve oynanış videosunu. Şu an Türkçeyi desteklemiyor ama bildiğiniz P U B G, orijinal P U B G'nin Call of Duty versiyonu. Yani Call of Duty Mobile aynı P U B G Mobile'e karşı çıkarıldığı gibi bildiğiniz Battle Royale Call of Duty versiyonu çıkmıştı Modern Warfare üzerinden ve e, yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi Overwatch oyununun e, çıkaran firma olan Blizzard'ın ortak yapımıydı Activision'la. Battle nokta net şeklinde aynı böyle GameLoop gibi bir tane emülatör tarzı bir şeyden indiriyorsunuz. O da direkt zaten Modern Warfare üzerinden Warzone'u yüklüyor. İki modlu. Battle Royale ve dediğim gibi Plunder tarzı. Battle Royale yüz elli ile iki yüz kişi arasında kaldırıyordu. Dediğim gibi aynı e, Call of Duty hesabı açarak oradan aynı bu mobile girdiğiniz gibi işte Facebook hesabınız varsa ya da Call of Duty hesabınız varsa veya misafir olarak açıl, e, giriş yapabiliyorsunuz C O D Mobile'a. Ee, tabii ki benim Face'im de şeyim de hepsi olduğu için Call of Duty hesabımda vardı. Aynı oradan giriş yapmıştım ve burada yazdığı gibi yetmiş iki saat içerisinde ona giriş yaptığınızda aynı hesabı yani Warzone'a giriş yaptığınız Call of Duty hesabınızla e, mobile'e giriş yaptığınızda yetmiş iki saat içerisinde posta kutunuza bir tane takas parası gelecek dendi. Ben de tam emin değilim çünkü yabancı olduğu için oyun, oynamak da gerekir diye oynamıştım da onun videosunu atmadım ama zaten yenildik. Bayağı onda pire girmeniz lazım ve Türk bulamadım. O videoda dediğim gibi Türk arkadaşlar olursa daha iyi. Bayağı zor çünkü öldüğünüzde aynı mobile'deki gibi böyle künye münye alıp diriltme olayı yok. Aynı P U B G'nin Battle Royale gibi öldün mü hadi Allah'a emanet. Allah rahmet eylesin daha doğrusu. O hesap bayağı zordu ama ben dediğim gibi iki gün önce akşam üzeri yapmıştım ve oyuna girer girmez böyle bir şey karşıma çıktı. Etkinlik ödülü diye. Direkt videoyu açtım ne olduğunu bilmeden. Umarım şeydir ve ben de çünkü istiyorum yani. Aynen gelmiş galiba. Sağ olsun Activision. Allah razı olsun Blizzard, artık bütün emeği geçen herkese. Çünkü ben zaten Call of Duty severler bilir. Üç büyük karakteri vardır. Captain Price her oyunda bilindiği gibi büyük adam. Soap rahmetli. Onu zaten et şey görevi olarak gelmişti. Yeni dışlananlar kademe görevi olarak Battle Pass yani. Şimdi de bu vardı. Zaten buna tıkladığınızda gerekli bilgileri olan ana sayfasına yolluyor size. Ama İngilizce olduğu için tabii İngilizcesi olan var, olmayan var. Şimdi yani ee, şey olarak ama en basitinden zaten oyun içinde bildirimde yazıyor. Aynen böyle böyle işte Call of Duty Mobile lansman kutlaması falan filan on Mart'ta çıkış yaptı. Herkese ücretsiz veriliyor ve mobile üzerinden de görev kuvveti Task Force yüz kırk birden üç tane karakter beleşe alma şansınız diye on Mart ile yirmi üç Mart arasında duracak diye Warzone'u istediğiniz bir platforma işte PlayStation'a, Xbox'a, Xbox'a ve birçok şeye de çıktı. Veya işte bilgisayar üzerinde GameLoop gibi o Battle nokta net'ten Blizzard'ın sitesinden indirebildiğiniz bir şekilde giriş yapıyorsunuz hesabınızla ve codmobile'e girip hemen oyuna girmeden başlangıçtaki Call of Duty hesabımla giriş yapacağım deyip bunu bağladığınızda üstüne de Facebook'u bağlarsınız, yine kayıtlı olan şeyiniz gitmiyor yani. yetmiş iki saat içerisinde, yani üç gün içerisinde posta kutun, kutunuza geliyor diyor. Benim işte hemen hemen kırk altı saatte falan, yani iki gün civarında geldi. Ve tabii ki üç seçenekten birini artık şey yapacağız. Eee... Zaten tek kullanış hakkımız var. Ghost'u çok severim. Ghost'a zaten hayranım. Ghost'un birçok kıyafetini de çıkardılar. Yani normal orijinal mesela. E, durun bir dakika. Şu mesela şu Ghost bilindik e, Modern Warfare ikideki hali. Çantasını çıkar. Yani görünüm hali. Bak şu yani. Modern Warfare ikide bizimkinin vefat ettiği zamanki Call of Duty altıdaki hali. Orijinal kıyafeti. Tabi Ghost'un birçok kıyafet hali var. İşte bir tanesi o verilen tokenlardan balık adam kostümü giysisi var. Şöyle şuradan bakarsak hemen. Ee, neredeydi lan? Dur. Heh, şurada. Bu balık adam versiyonu. Aynen şöyle. Bayağı bildiğin aynı Ghost ama bu da aynı e, Call of Duty altıdaki bir tane dediğim gibi okyanusun ortasındaki bir petrol yerine saldırdığımız anındaki kostümüydü. Bir tane aynı böyle balık adamının bembeyaz bir kar motifli bir kostümü çıktı mor gözlüklerle falan filan. Ee, başka bir hali daha var mıydı bilmiyorum Ghost'un ama üç hali falan çıktı işte. Ben Ghost'u sevdiğim için e, aslında direkt alırdım ama e, sonuçta zaten Ghost'un orijinal hali var bende. Bu askeri kıyafetli hali ve e, balık adam kostümü aynı Ghost'un iki tane versiyonu gibi oluyor yani gereksiz gibi duruyor ve e, token olarak gel lan şuraya. Verdiği diğer iki karakter elimde bulunmayan karakterler. Gazı kutuyla milleti dağıtmışlardı yani paralı kutuyla parası olan çekip şansına çıkarttırıyor. Benim bir seferlik çekme hakkım vardı elimde bulunan C O D puanıyla. Aldım, hiçbir şey çıkmadı içinden. Baya moralim bozulmuştu. Gazda işte bilenleriniz vardır Call of Duty dörtte, yani ilk Modern Warfare birde e, bizim Task Force ekibinin Kaptan Price'ın yancısıydı ve köprüdeki en sonki bölümde Reznov muydu? Kerzak yok lan, Reznov Call of Duty beşti. İmran Zakhaev'in tuzağına düştüğümüzde köprüde hepsini öldürüyorlardı. Kaptan Price ve Soap kalıyordu. Kaptan Price'ın hatta kalp krizi geçirdiğim falan filan böyle e, Sıhhiye eri kalbine falan yumruk atıyordu. Akıbeti bilinmiyordu. altıncı oyunda yani Modern Warfare ikide bir tane hapishanede olduğunu öğrendik ve onu kurtarmaya gittik yani bilmeden. Gazı da severim ama tabii ki Kaptan Price'ı bir daha ileride karşıma çıkarım. Çünkü hiç bir daha kutusunu mutusunu vermediler. O yüzden tabii ki ben Kaptan Price'ı alıyorum ya. Yani doğal olarak. Gazı da isterdim ama tek bir hakkım var. Ghost'un ikinci bir kıyafetine ihtiyacım yok. Ee, Önem sırasına göre de tabii yani bizim yüzbaşı Price da oğlum bir dur. Ee, daha önemli benim için. Doğru. Soap'ta ne biçim bir isim diye ilk filmden replikleri zaten. O yüzden Kaptan Price almak benim için daha mantıklı. Ha, iki token. Keşke gönül ister ki hepsini almak ama tabii sonuçta adamlar da bunu da veriyorlar. Çünkü hepsi nakitli karakter olduğu için e, vermeyebilirlerdi. Neyse, bunu da böyle göstermiş olayım dedim. Kaptan Price'da böyle aldık. Dediğim gibi bu Warzone üzerinden mobile oynayan arkadaşlar Warzone'a mecburen kayıt yaptırmak zorundalar. Dediğim gibi Google'a yazsanız da olur, direkt çıkar karşınıza zaten. Şu zamanlar çok popüler olduğu için her yerden çıkıyor. Ee, Call of Duty Warzone nasıl indirilir, indirilir tarzında şey yaptım. O sizi dediğim gibi direkt Blizzard'ın veya işte Activision'ın sitesine yollayacak. Oradan size bir ufak bir setup dosyası indirecek. Onu zaten otomatik açar kurarsınız. Ee, Gameloop tarzında bir ekran gelecek. Ee, hatta direkt şuradan göstereyim hızlıca. Call of Duty Warzone videosunda sadece oyun içini gösterdim diye hatırlıyorum. Bunda en azından şöyle bir açsın şeyi göstereyim. Aynı Gameloop gibi bir ekran geliyor. Battle nokta net ile aynı dediğim gibi işbirliği içindeler. Ee, Blizzard'ın ve o firmanın ortaklaşa yürüttüğü bütün oyunlar orada. Kimisini ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Kimisini tabii ki satın almanız gerekiyor. Overwatch gibi. En aşağıda zaten direkt e, Call of Duty Warzone çıkıyor Modern Warfare'ın altında. Onu indiriyorsunuz ücretsiz olarak. Dediğim gibi e, seksen beş ila Ali bir dur. seksen beş ila yüz gigabayt arasında değişiyor yani yaptığınız güncelleme önceden sahip olup olmamanıza göre. Şu bir girsin de bir göstereyim tabii şu an altta iki üç tane şey açık olunca pe-, perti çekti. Ee, işte böyle bir ekran geliyor. Aynı ufak çaplı bir Steam ekranı gibi daha doğrusu. Blizzard'ın. İşte burada World of Warcraft, Overwatch, Hearthstone, World, Warcraft üç, Diablo üç, Heroes of the Storm, e, StarCraft iki, StarCraft bir herhalde, Call of Duty Modern Warfare ve Call of Duty Black Ops dört diye. Böyle işte dediğim gibi buradan işte Try for Free'yi bedavaya deneyebilirsiniz. Bunu satın almanız gerekiyor. Overwatch zaten. Bedavaya deneyebilirsiniz. Satın almanız gerekiyor. Bedavaya deneyebilirsiniz. Bedavaya oynayabilirsiniz işte. Direkt oynayabilirsiniz. Bunu da oynayabilirsiniz veya şeyini satın alabilirsiniz. Remastered halini. Black Ops dördü direkt satın almanız lazım. İşte yarı satın almanız. Bunu direkt free olarak geliyor ve download diyor. Download'a dediğinizde işte dediğim gibi aşağıda şu tarafta bir e, Play'in yanında, benim şu an Play'in bulunduğu yerde bir tane yükleme çubuğu çıkıyor ve dediğim gibi seksen beş ila yüz gigabayt arasında bir yükleme yapıyor. İnternet hızınızın kesintisiz ve iyi olması lazım. Ben işte dediğim gibi önceki videoda da e, saniyede beş megabayt civarı bir hızla Öğlen on dört kırk beş yani üçe çeyrek varken başlattım. Akşam üzeri yediye varmadan bitti benim. Hemen hemen işte dört buçuk beş saatte falan yükledi. İnternet hızı yavaş olana göre tabii zamanı değişir. İndiriyorsunuz. Girdiğinizde işte size o Call of Duty hesabınıza giriş yaptırıyor. Girdiğinizde işte ayarları falan yapıyor. Türkçe değil. Ne yazık ki ileride inşallah desteklerler. Ee, zaten oyuna girer girmez Warzone videosunda gösterdiğim gibi solda işte Black Ops'u veya Modern Warfare satın almak ister misiniz diye bir seçenek çıkıyor. Ortada Warzone'a direkt giriyorsunuz. Oradan işte karakterleri, ekipmanları, silahları kendinize göre modifiye edebilirsiniz. İşte e, kostüm şeyi var. Ve iki tane dediğim gibi ücretsiz modu veriyor. Bir tanesi Warzone yani Battle Royale. yüz elli iki yüz kişiye kadar kaldırabiliyor yani destekliyor. Direkt bire karşı yüz değil yani klasik. Bir de Plunder dediğim gibi o da nesne avı tarzında para avı. Öyle oradan yaptığınızda yapabiliyorsunuz ve C O D Mobile'e girdiğinizde aynı hesapla bağladığınızda direkt böyle yetmiş iki saat içinde şey yapmanız lazım ki şu an e, bayağı bir zamanı azaldı diye biliyorum. Aynen beş günü varmış. E, çabucak yapsanız daha iyi. Yani kazanmak istiyorsunuz. Bu böyle oldu. Geldi bana da CaptainPrice aldık geçtik. Neyse bir sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşçakalın.